Ragnarök, İskandinav mitolojisinde kıyamet kavramı, eski Norsça tanrıların kaderi veya tanrıların alacakaranlığı anlamına gelen Ragnarök veya Ragnarökr, eski halk kaynaklarından derlenmiştir. Her şeyden önce Fimbulvetr denilen uzun sürecek olan kış yaşanacak. İnsanlar acıkacak, öfkelenecek. Kardeşler birbirini öldürecek. Babalar oğullarıyla dövüşecek. Sonrasında büyük depremler yaşanacak. Dağlar sallanacak. Bu depremler yüzünden Fenrir kendini bağlayan zincirleri Gleipnir'den kurtulacak. Dev Midgard yılanı Jormungand karaya yaklaşacak ve zehrini denize ve havaya püskürtecek ve tüm canlıları öldürecek. Gökyüzünde açılan bir yarıktan ateş devi Surtr ve ordusu Muspelheim diyarından çıkıp Bifrost üzerinde savaş meydanına gidecek. Onlar ilerledikçe köprü kararıp parçalanacak. Loki kendini bağlayan zincirlerinden kurtulacak ve Naglfar denilen bir gemiyi sürecek. Ordusu kendi kızının hükmettiği Hel'in topraklarındaki ölüler olacak. Bunlar yaşanırken Heimdallr boynuzu Gjallarhorn'u üfleyecek ve tüm tanrılar uykusundan uyanıp Vigrid denilen savaş alanına gidecek. Tanrılar buz devleriyle savaşırken can verecek. Odin'in savaşçıları Einherjar ve Hel'in ölüleri birbirleriyle savaşırken ölecek. Odin kurt Fenrir'e saldıracak. Mızrağı Gungnir'le doğrudan kurda atılacak. Ama kurt Fenrir'in dişlerinden kurtulamayacak. Ardından Vidar babasının intikamını almak için kurda atılacak ve Fenrir'i öldürecek. Thor çekici Mjolnir ile Midgard yılanı Jormungand'a doğru saldıracak. Çekiciyle yılanı öldürecek ama yılanın püskürttüğü zehirden Thor da ölecek. Tek elli Tyr, cehennem tazısı Garm'a atılacak ve ikisi birbirini öldürecek. En son hayatta kalan Loki ve Heimdall olacak. İkisi birbiriyle savaşırken can verecek. Sköll güneşi Hati de ayı yutacak. Sonunda Surtr kılıcını havaya kaldırıp dünyayı yakacak. Yggdrasil'e saklanmış olan iki insan, Leaf and Lifthrasir, yaşam ve yaşama sevinci Yggdrasil'den çıkacak. Onlar sayesinde insanlık yaşamaya devam edecek. Asgard'ın yerini Nidavellir dolduracak. Nidavellir ve Vidar ve Vali, Magni ve Modi gelecek. Balder ve Hod Helheim'den dönecek. Böylece hayatta kalan tanrılar yaşamaya devam edecek.